Taylar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve ikinci Kraliçe Elizabeth koşusu başladı. Kaya Bey ve Ayizim ikişer boy, sekiz numaralı Rüzgarın Kızı bir boy sonra koşuya başladı. İç kulvardan dokuz numaralı Sessiz Sultan koşunun liderliğini almış durumda. İkinciliğe bir numaralı Bolt Race, üçüncülükte iç kulvarda dört numaralı Sampacino'yu hemen aralarında bu metrelerde Keremhan ve izliyorum. Son bin metreye doğru geliyoruz. Sessiz Sultan koşudaki liderliğini devam ettiriyor. Şimdi dış kulvardan üç numaralı Keremhan dolandı geldi. İkinciliğe girdi. Üçüncülükte de bir numaralı Bolt Race'i izliyorum. Bu şekilde son sekiz yüz metreye doğru geliyoruz. İç kulvarda Sessiz Sultan farkı tekrar iki buçuk üç boya kadar çıkartıyor. İkincilikte üç numaralı Keremhan, dördüncülükte bir numaralı Bolt Race, hemen dışında Last Queen'i izliyorum. Son viraja doğru geliyoruz. dokuz numaralı Sessiz Sultan koşudaki liderliğini devam ettiriyor. İkincilikte yine onu orta kulvarda Keremhan dışarıdan Last Queen'in kovaladığını görüyorum. Son viraj şu anda dönülüyor. dokuz numaralı evet Sessiz Sultan iç kulvarda koşudaki liderliğini devam ettiriyor. Son dört yüz metreye doğru geliyoruz. Orta kulvardan da Rüzgarın Kızı ve Sampacino ikilisi atak yapıyorlar. Son iki yüz metreye doğru geliyoruz. Evet, orta kulvardan şimdi Rüzgarın Kızı atak yapıp koşudaki liderliğini almaya çalışıyor. İçeriden de ekürüsü Keremhan dalıyor. İki ekürü son iki yüz metreye doğru liderlik mücadelesi yaparak geliyorlar. Son iki yüz metre geçiriyor. İç kulvarda liderliğini Keremhan korumaya çalışıyor. Rüzgarın Kızı orta kulvarda. Evet, iki ekürü potaya doğru uzanıyorlar. İç kulvarda Keremhan, Rüzgarın Kızı'nın önünde ikinci Elizabeth koşusunu üç numaralı Keremhan kazanıyor. Rüzgarın Kızı ikinci, Sampacino üçüncü, İrlanda Fırtınası dördüncü. Koşunun kesin olmayan sıralaması üç, sekiz, dört, altı. Koşuyu üç numaralı Keremhan kazandı.